Sayın İl Başkanım, sevgili Gençlik Kolları ve Kadın Kolları Başkanlarım, teşkilatlarımızın değişik kademelerinde görev yapmış çok değerli yol arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin çok kıymetli başkanları, uzaktan yakından bizim bu özel anımızda bizi yalnız bırakmayan çok kıymetli dostlarım ve basınımızın çok güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Malumunuz ancak ben yine de kısaca kendimden bahsederek sözlerime başlamak istiyorum. 1978 yılında Karaman'da doğdum. İlk orta ve lise tahsilimi Karaman'da tamamladıktan sonra Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesinden ziraat mühendisi olarak mezun oldum. Askerliğimi kısa dönem olarak 2. Hudut Taburunda tamamladıktan sonra aile şirketimiz olan Çiğdem Bisküvi AŞ'nin yönetim kurulu başkanlığına getirildim. Zirai ilaç gübre bayiliği ve bunun yanında da profesyonel tarım faaliyetlerim devam etmektedir. 2005 yılında seçim ile gelen Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyeliğine seçildikten sonra Ar-Ge Birim Başkanlığı görevini üstlendim. İki dönem Siyaset Akademisi'ne katıldım. 2008 yılında yapılan kongreyle Merkez İlçe Yönetim Kurulu'na tekrar seçilerek Teşkilatlanma Birim Başkanı oldum. 2009 yılı yerel seçimlerinde ve 2011 genel seçimlerinde Seçim Koordinasyon Merkezi'nde görev alarak başkan yardımcılığı görevini yürüttüm. 2010 yılı başında da genel merkezimizin teveccühü ve takdiriyle Merkez İlçe Başkanlığı'na atandım. 2011 yılında 4. olan kongre ile Merkez İlçe Yönetim Kurulu Başkanlığı'na tekrar seçildim. Evli ve bir kız çocuğu babasıyım. İyi düzeyde de İngilizce bilmekteyim. Çok değerli basın mensubu kardeşlerim, değerli dostlarım. 2005 yılında teşkilatımız bünyesinde aldığım ilk görev milletimize hizmet yolunun ilk adımıydı. O ilk gün taşıdığım heyecan, değerli teşkilat büyüklerimizin yol göstermesi, ileriyi hedef gösteren abilerimizin ve genel merkezimizin elimizden sapasağlam tutmasıyla profesyonel bir hizmet aşkına dönüştü. Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın duruşu ve icraatları bugüne kadar hep yolumuzu aydınlattı. Çok şükür teşkilata ilk adımımızı attığımız 2005 yılından bugünlere de alnımız ak olarak geldik.
Sizlerin de malum olduğu üzere yönetim kurulu üyeliği ile başlayan hizmet sürecimizde bir süredir Karaman Merkez İlçe Başkanlığı'nı yürütmekteydim. Şunu gönül rahatlığıyla ifade edebilirim ki girdiğimiz her yerel ve her genel seçimde Karaman'ı bir adım daha ileriye götürme şerefine nail olduk. Başarılarımızın altında üç önemli unsur vardı. Bu önemli unsurların ilkinde şahsına hayran olduğumuz Başbakanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Diğer önemli unsur teşkilat mensubu arkadaşlarımın, kardeşlerimin ciddiye, konuya çok ciddi şekilde sarılmaları. Üçüncü önemli unsur ise hep birlikte bu ülkeye ve bu şehre hizmet etme aşkımızdı. Biz birlikte başardık. Biz mahalle temsilcimizden başbakanımıza kadar aynı heyecanı ve inancı taşıdığımız için başardık. Huzurlarınızda görev yaptığım süreç boyunca bizden yardımlarını hiç esirgemeyen, her daim bana sahip çıkan siz değerli teşkilat mensuplarıma tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşmakta olan yerel seçimlere teşkilat olarak hazır olduğumuzda hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Bu seçimi de önce Yüce Allah'ın izni ve daha sonra teşkilat mensubu kardeşlerimin özverisi ve Karamanlı hemşerilerimizin de destekleriyle yine yeni başarılarla taçlandırarak tamamlayacağımızdan eminiz. Teşkilat bir ihtiyacın tespitinde, bir hizmetin üretilmesinde en önemli organlardan bir tanesidir. Bir belediye tam manasıyla başarılı olabilmek için şehrin her yerine uzanabilen kılcal damarlara ihtiyaç duyar. Ki bu kılcal damarlar sayesinde şehrimizin herhangi bir yerinde oluşabilecek her türlü sıkıntı, problem veya beklentiye anında çözüm üreterek başarılı olabilir. Merkez İlçe Başkanlığım sürecinde Karaman'ın damarlarına, en kılcal damarlarına kadar nüfuz etmeyi başarabildik. Teşkilat mensupları şehrin her yerindedir. Sokaktaki sıkıntıyı da, üzüntüyü de, hüznü de, ihtiyacı da bilir. Komşusundaki üzüntüye, sevince ortak olur. Değerli basın mensupları, sevgili kardeşlerim, dostlarım. Her sokağında bir anımızın bulunduğu, doğduğum, büyüdüğüm bu güzel şehrin yönetimine talibim. Makama değil, hizmete talibim. Teşkilatımız, hemşerilerimiz ve belediyemiz arasında hizmet köprüsü kurmaya talibim. Karamanlı hemşerilerimizi Karaman'ın yönetimine ortak etmeye talibim. Kanaat önderleriyle, sivil toplum örgütleriyle, sanayicisiyle, toplumun tüm dinamikleriyle birlikte Karaman'da tam bir ortak akıl üretmeye talibim.
Karaman'da birlik ve beraberlik sinerjisini hep birlikte oluşturarak bu güzel şehrimizi hak ettiği o yüksek seviyelere ulaştırmaya talibim. Karaman'ın kalbinden, bu teşkilatın merkezinden belediye başkanlığına aday adayıyım. Bu yolculukta dualarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Yüce Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize tekrar hassaten teşekkür ediyor. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Biz bu işe kalkışmadan önce geçmişimizi, geleceğimizi ve yarınımızı hesap ederek bu yola çıkmaya karar verdik. Karaman'la ilgili yapılacak çok şey var. Karaman potansiyeli o kadar yüksek, o kadar zengin bir il ki ben şunu söylüyorum, bu dinamikleri hayata geçirdiğimiz zaman Karaman'ın önünde hiç kimsenin duramayacağına inanıyorum. Karaman değil Türkiye'ye, dünyaya mal olacak, dünyaya tanıtılması gereken bir şehirdir. Benim en çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi işte tanıtımla ilgili noktadır. Sanayici olmamızdan dolayı da Türkiye'nin birçok yerlerine çok sık seyahatler yapıyoruz. Mesela ben şuna çok üzülüyorum. Karaman hak etmediği şekilde Karaman denildiği zaman Konya Karaman mı diye söyleniyor. Bir defa bizim bunu bir yırtmamız lazım. Bunu tanıtımla, bu tanıtımı yaparken de kullanabileceğimiz o kadar çok enstrümanımız, o kadar çok malzememiz var ki. Ama biz bunu bugüne kadar nedense bir türlü başaramadık. Konuşmamda bahsettiğim gibi Karaman'ın potansiyellerini harekete geçirip bir ortak akıl oluşturup bir ortak noktaya kilitlendiğimiz zaman Karaman'ın tanıtımıyla ilgili olsun, gelişmesiyle ilgili olsun, zenginleşmesiyle ilgili olsun o kadar çok uzun yol kat ederiz ki inanın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bundan 10 yıl sonra belki hayal bile edilemeyen noktalara Karaman'ı hep birlikte taşıyabiliriz. Ama bunun olmazsa olmazı birlik ve beraberlikten geçer. İlk yapacağımız işlerden bir tanesi de şudur. Değerli arkadaşlar, Karaman Belediyesi'ni ben uzun yıllardır takip eden bir kardeşinizim. Gerek siyasi dönemimde, gerek siyasetten önceki dönemlerimde de işte bir dönem babamızın da belediye başkanlığı yapmasından ötürü bir ilgimiz, alakamız vardı. Her şeyden önce Karaman Belediyesi gerçek anlamda bir aile yapısına, personeliyle, başkanıyla, belediye meclisiyle kavuşturulması lazım ki sağlıklı bir aile yapısında, sağlıklı iş paylaşımıyla o motivasyonla bir defa oranın performansını bir arttırmamız lazım.
Ama biz olaya sadece politik cepheden bakarsak, geçmişe yönelik bazı hareket ve tavırlar içerisinde olursak, biz sadece ve sadece Karaman'a, Karamanlı'ya zarar vermiş oluruz. Hani Mevlana, Hazreti Mevlana diyor ya, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım mantığıyla hareket edip yarına dair konuşmak, yarına dair güzel işler ortaya koymak ve yarına dair bu hedefler uğrunda bütün toplumun dinamikleriyle, sivil toplumuyla, üniversitesiyle, teşkilatlarıyla birlik ve beraberlik içerisinde projeler üretip güç birliği yapmak lazımdır diye düşünüyorum.
Allah utandırmasın. Çıktığı bu yolda başarılar diyorum. Hakkında
Başkanım. Başkanım.
Başkanım. Başkanım. Kerem Başkanım.